Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu Shining V S P V iki serisi e, tarayıcı aldık. Bununla alakalı e, sadece yabancı kaynaklarda kutu açılımını görebildim. Türk sitelerinde maalesef kutu açılımı göremedim. Tabi haliyle yeni tarayıcı olduğu için e, onun için videosunu henüz çekenler olmamıştır. Ama içeriğini merak edenler, işte ne kablo var, içinden ne çıkıyor, e, bu gibi şeyleri görebilmek için e, bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. E, şimdi kutu açılımını yapıp e, sizlere malzemeler hakkında bilgi vereceğim. Kutuyu açmadan önce bana söylenen şurada su geçirmemezlik etiketi varmış. Şunu alıyorsunuz, e, öyle açıyorsunuz. Bu da orijinal olduğunu ve Shining cihazı olduğunu gösteriyormuş. Ya da ilk açılmada ilk sizin açtığınızı gösteren bir ibare olabilir. Şimdi şöyle kutuyu açtığınızda e, sizi şöyle bir şey karşılıyor. Bu malzeme büyük ihtimalle e, tripoda benziyor. E, açıyoruz. Evet, bu tripod. Tripodu kenara bırakıyorum. Şu kutusunu alalım. Şu üst tarafta hiçbir şey yok. E, aslında tarayıcının kendi kutusu. Bunu da kutusundan çıkartıp daha güzel bir video çekmek için burada sonlandırıyorum. Devam edeceğim. Kutuyu açtıktan sonra kutunun en üstünde tripodun olduğunu gördük. E, ondan sonra tarayıcının asıl kutusu burada. İki ayrı kutu yapmışlar. Bu kutuyu açıyorum. Aslında yan açmanız gerekiyor. Ee, şurada kılıfı, kullanma kılavuzu. Bu kullanma kılavuzu. Şurada büyük ihtimal kalibrasyon, evet. Kalibrasyon metali. Yani bu plastik falan değil, bildiğiniz ya cam ya da bir metale benziyor. Bunu da kenara koyuyorum. Şurada evet, kalibrasyon ee, kartonu diyelim, demiri diyelim, onun stantı bizi karşılıyor. Bu stantı da açıyorum. Şunu bu şekilde ayarlayıp büyük ihtimal kalibrasyon yaparken bunu da üstüne koyuyorsunuz. Şöyle yan olarak, yani şu şekil göstereyim. Şöyle koyuyorsunuz, kalibrasyon yapıyorsunuz.
Bu dongle'ın ne işe yaradığını ben de bilemiyorum. Sanırım kalibrasyon yaparken ya da e, tanıtımını yaparken lisans anahtarı gibi bir dongle mı onu da bilemiyorum. Bununla alakalı da size başka videolarda bilgi vermeye çalışacağım. Şunu da aldıktan sonra kartonunu kaldırıyoruz. Bizi burada e, turntable yani dönen tabla karşılıyor. Dönen tabla. Bunu da böyle koyuyorum kenara. Şu asıl beyin dediğimiz Shining'in tarayıcı kafası. Arkasında seri numarası V S yazıyor. Şuraya geliyoruz. Şu parça e, şu kafanın buraya böyle sabitleme ayağı olarak kullanılıyor. Bunu bu alt tarafında şurada sarı yerlerden isterseniz tripodda kullanabilirsiniz. İsterseniz de turntable'ın kendi şu malzemesinde kullanabilirsiniz. Şurada bunu da açalım. Evet, burada kendi şarj aleti var. Ee, yanlış anlaşılmasın, ben bu kutuyu açtım. Öncesinde bir baktım, sonra tekrar kaldırdım. Ee, ama içeriğinde olan ma- malzemeleri görün diye e, sizlerle de bunları paylaşmak için tekrardan kutuladım. Ee, paylaşıyorum sizinle. Şu zaten Türkiye'de kullandığımız e, uç. Bunlar diğer ülkelere ait diğer uçlar. E, şahsen bunun, bunları düşünmüş ve içeriğine koymuşlar. Bu da ayrıca bir avantajdır tabii ki. Nasıl kullanmak istiyorsanız. Size su geçirmez etiketi dediğim etikette bunlar. Ben bunu önceden açtığım için, e, buraya koydum. Kutuyu önceden açtım size video çekmek için. E, devam edelim. Şurada şu tarayıcının koyulduğu turntable'ın da şuraya koyulduğu ayak var. Bu üstünde kablosu var. Ee, tarayıcıyı buraya koyuyorsunuz. Tarayıcının ilk önce ayağını koyuyorsunuz. Yani şu malzemeyi buraya koyuyorsunuz. Buradan da alttan da kablosunu takıyorsunuz. Ee, bu malzeme plastik bir malzemeye benziyor. Ama öyle kolay kolay kırılacak bir malzemeye de benzemiyor. Şu şekilde.
Bunu da kenara alalım. Şuradan tip A, yani yazıcıyla, tarayıcıyla pardon, tarayıcıyla bilgisayar arasındaki bağlantı. Ee, bu da tip B kablo. Bir de buradan ne çıkıyor? Maker'lar çıkıyor fazlaca. Kutunun içeriği bu kadar. Ee, kurulduktan sonra, kurulumunu yaptıktan sonra inşallah onu da çözdükten sonra eğitici videolarda çekmek nasip olur inşallah. Ee, kullanma kılavuzuna bakarak sizler de malzemeleri görebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi taramalar diyorum. Herkese iyi günler.